Sizden sabırla şöyle bir ricada bulunmak istiyorum. Burası, bu mekanı ev sahibi bilip sizlere hizmet eden, bu uyanışa vesile olan, bu gayreti ortaya koyan, onlar 20 gün boyunca burada nöbet tuttular kardeşler. Siz buradan dağıldınız ama onlar burada kaldılar. Bütün hazırlıkları yapmak için erkenden buraya geldiler. Sizlere bir teşekkürde bulunmak istiyor. İnsan ve Medeniyet Hareketi Yönetim Kurulu Başkanı Tahir Aktüre ev sahibi olarak bir teşekkürünü hak ettiğini düşünüyorum. Şöyle huzurlarınıza gelsin, bir teşekkür etsin ve arkasından hep beraber namazımıza duralım inşallah.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Bismillahirrahmanirrahim. Selamların yine en güzeli olan Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Saraçhane'nin Yusuf yüzlü güzel insanları, sizlerden, her birerinizden, hanım kardeşlerimden, beyefendilerden, küçük çocuklardan, her birinizden Allah razı olsun. Bizleri bu kararımızı aldıktan sonra yalnız bırakmayan, esmalarla, ammarlarla aynı adı taşıyan, aynı ruhu taşıyan siz güzel yüzlü insanlara tekrardan selam olsun.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Sizler gibi bizleri de yalnız bırakmayan, sesimizi dünyaya duyuran basın ve medyadaki tüm kardeşlerime, onlara da hepsine selam olsun. Onlarla beraber bu kararlarımızda yine bizleri yalnız bırakmayan bütün sivil toplum kuruluşlarına teker teker teşekkür ediyorum. Onlara da selam olsun diyorum. Yine bizleri teknik olarak ve buradaki birçok bizim belki de yapamayacağımız birçok noktaya yardımcı olan tüzel kişiliklere, özellikle onların başkanlarına ve yardımcılarına, tüm çalışanlarına tekrardan onlara da diyorum ki selam olsun.
Ve özellikle bunların üstünde her gün yüzlerce arkadaşımız belki gecesini gündüzüne katarak buradaki hem teknik detaylara, hasırların konulmasından yemeklerin dağıtılmasına, sularımızın verilmesine, buranın güvenliğini sağlamasına, kürsünün kurulmasına, daha sayamayacağım birçok noktada yardım eden 15-25 yaş arasındaki genç kardeşlerimin hepsine teker teker selam olsun.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Evet arkadaşlar, çok fazla vaktinizi almayacağım. Sizleri kıyamda tutuyorum. Biz burada bir noktayı koymayacağız. 7 gün 7 saat dediğimiz zaman o 7 gün geçtikten sonra belki küçük bir mola verdik. Onun sonrasında 20'den 24'e kadar Adeviye nöbetindeyiz dediğimizde pazar gününe kadar burada olduğumuzu ilan ettik. Bugün pazar ve buradayız elhamdülillah. Çok coşkulu bir şekilde buradayız. Samimi bir şekilde buradayız. Bugün biz bu formattaki, yani hem eylem hem ibadet formatındaki bu buluşmamıza küçük bir virgül koyacağız. Dolayısıyla yarın bu saatlerde belki bu formatta aynı şekilde olmayacağız. Ama biz biliyoruz ki, siz de bilin ki hepimiz tetikte olacağız tüm gelişmelere. Tetikte olacağız tüm gelişmelere karşı kardeşlerimizin yanında olacağız.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Bu tetikte olmakla beraber bizler sizlere nasıl ulaşacağımızı biliyoruz. Sizler de bizlere nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz. Dua edelim de, Rabbimizden niyaz edelim de, Rabbimize yalvaralım da Allah bizlere nusreti, bizlere fethi nasip etsin. İnşallah önümüzdeki günlerde gelişmelere göre tekrardan biz bir format belirleyeceğiz. Bir eylem, bir ibadet, belki başka bir şeyler belirleyeceğiz. Sizleri yine tekrar buralara bekleyeceğiz. Ben cümlemi bitirmek istiyorum. VTR'lerde de gördüğünüz gibi 16 yaşında belki birincik kızı olan Esma'yı gördük. O yüzündeki masumiyeti gördük.
Evet, o masumiyet,
Tekbir! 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 Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz.
özür dilerim kusura bakmayın. O masumiyeti gördük. Bu hareketi gördük. Hepimiz bu hareketin ne manaya geldiğini gördük. Biz inanıyoruz ki o kardeşimiz cennet etmesini Allah'tan niyaz ediyorum. Belki bu şehadetimiz, sizin buradaki bu kıyamınız, sizin buradaki bu işaretiniz belki kurtuluşumuza vesile olacak her birimizin.
Tekbir! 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 İhvana selam, direnişe devam. İstanbul'dan Mısır'a direnişe bin selam.
Evet, o masumiyetle ben kapatmak istiyorum. O masumiyetle inşallah Rabbimizin huzuruna çıkmak istiyoruz hepimiz. Rabbimiz de inşallah buna şahit olacaktır. Allah'ın izniyle inşallah zafer de İslam'ın olacaktır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.